Bu ne sıcaktır ya. Hacı siz nereye manastır kuruyorsunuz böyle dağ başına, çölün ortasına? Aa, yukarıda da yıkık dökük yerler var vallahi. Neredeyiz? Deyrül Zafaran Manastırı. Mor Hananyo diyor herhalde asıl okunuş şeklinde. Neyce bilmiyorum. Parantez içinde yazmışlar. Hadi gelin girelim içeriye. Susuzluktan kırılıyorum şu anda. Yukarıdaki büyük ihtimal antik yerleşke diye düşünüyorum. Yerleşke var, orayı gözlemlemek için koymuşlar. Burada da rahiplerin inzivaya çekildiği manastırların. Aa, yukarıdaki yerler manastırmış bak. İşte asıl manastır merkezi burası. Yukarıda Mor Yakup Manastırı, dağlardaki az önce antik yerleşkeler diye tahmin ettiğim yerler. Meryem Ana demek yukarılarda manastırmış. Ha, kayalıklara oyulmuş. Giriyorsunuz içeriye, ayrıyetten başka bir geçiş kapısı var, ücretli. Müze kart falan geçmiyor. Evet, Süryani Kadim Deyrül Zafaran Manastırı. Şöyle. Aşırı kalabalık. Herhalde tam sezonuna geldik. Şöyle size orta avlusunu göstereyim. Şöyle bir kapıdan girdim. Herkesi belli bir düzenle oturtuyorlar ve bekliyoruz.
Burası manastırın ana kilisesi. Ayin bölümünde iki tane de makam kürsüsü bulunuyor. Biri yaklaşık 400 yıllık ceviz ağacından, diğeri ise 500 yıllık Hindistan'dan gönderilen fil dişleriyle kaplandı. Üzerindeki beyaz küçük işlemeler fil dişi. Bunlar uzun süren ayinler esnasında patriklerimiz bu iki kürsü üzerine oturuyorlar. Bu manastırın bir özelliği ise 640 yıl boyunca 13. yüzyıldan 1932'ye kadar tüm dünyadaki Süryani Ortodokslar merkezi oluyor. Milattan sonra 5. yüzyılda Meryem Ana anısına yapılmıştır. Ayinleri arka kısım oluyor. Restorasyon yapılacağı için şu an kapalı. Kapılar ise sarımsı işlemeler kündekari teknikle yapıldılar. Çivisiz, tutkalsız ceviz ağacından yaklaşık 320 yıllık tarihe sahipler. 1876 yılında Patriğimiz 4. Petrus Londra'ya gidiyor. Londra'da İngiltere Kraliçesi Victoria ziyaretinde matbaayı getirtiyor. Latin alfabeli bölgenin ilk matbaası. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ise devletin resmi evrakları bu matbaada basılıyordu.
Günümüzde vefat eden metropolit olursa tekrardan en eski mezar açılır. O da köşedeki oluyor. Mezar açıldığı zaman taşlar kırılıyor, taşlar sökülüyor. İçi küçük bir oda gibi, içinde taştan bir kemikleri mezar bir köşesine koyuyorlar ve oraya ayin kıyafetleriyle başka bir metropolit oturtuyorlar. Doğuya bakacak şekilde. İsa Mesih'in tekrar kıyamet gününde doğudan geleceğine inandığımız için onu hazır vaziyette saygıyla bekliyorlar karşılamak için. Taşların siyahlığı ise 1402'de Timur Ankara Savaşı'nı kazandıktan sonra da ve önce de gittiği birçok yeri yakıp yıkmış, bu da onlardan birisi. O dönemde manastıra büyük bir zarar veriyor ve manastırın büyük bir çoğunluğu yıkılıyor. Bu siyahlıklar o döneme ait. Kapılar ise Timur'dan sonra, ilk kapılar yandıktan sonra bunları getirtiyorlar. Bunlar ise sarımsı işlemeler. Kündekari teknikle yapıldılar. Çivisiz, tutkalsız ceviz ağacından yaklaşık 500 yıllık tarihe sahipler. Aşağısı manastırın en eski bölümü. Girişi biraz dar, sonrası geniş.
Nefes darlığı olanlar için uyarıyorlar. Nefes alamazsınız diyorlar. Değişik bir havası var. Şu anda manastırın altındayız. Zemin katı denmez. Yeraltı. Yalnız taşların arasında dikkat ederseniz hiçbir harç ya da benzeri bir malzeme yok. Direkt birbirine bağlantı yapılmış kilit taş olduğu söyleniyor. Çok ilginç ya. Allah, mimarisi de farklı. Eğimi görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum tavandaki. Birbirine geçmeli taşlar.
1000 yıllık bir tapınak. Burası tabi eski Süryanilere ait bir tapınak. Biz Süryaniler milattan önce burada güneşe tapıyorduk, pagandık. Milattan sonra ise 1. yüzyılda ilk Hristiyanlığı kabul edenler oluyoruz ve toplu bir şekilde geçiş yapanlar. Toplu bir şekilde geçiş yaptıktan sonra manastır bu tapınak üzerine inşa ediliyor. Tabi eskiden o kemer kısmı komple çıktı. Güneş ışınları içeriye giriyordu. Orijinal zemin 2 metre daha aşağıda. Bunlar sonradan kapatıldı. Pencerede 20 yıl önce burası havası olduğu için dönemin din adamı tarafından açtırıldı.
Bu tapınağın en büyük özelliği ise tavan kısmı. Tavan kemer tekniğiyle yapılmış düz bir şekilde. İlk önce burayı toprakla dolduruyorlar. Doldurduktan sonra taşları geometrik şekillerle kesip toprağın üzerine diziyorlar. 6 sıra bu taraftan yatay, 6 sıra bu taraftan yatay, orta sıra bu oluyor. Orta sıra V şeklinde kilit taşlarıyla dolduruluyor. Doldurduktan sonra alttaki toprağı boşaltıyorlar ve arada harç, kireç gibi maddeler kullanılmadı. Taşların yukarıya doğru uzunlukları 1,5-2 metre arasında değişiyor ve her taşın ağırlığı ise 1,5-2 ton civarı. Buradan taşlara bakınca düz gibi gözüküyorlar. Çıkmadan önce arkaya baktığınızda onların nasıl yan dizildiğini göreceğiz. Buyurun şöyle geçelim. Buradan yukarıya bakıyoruz. Arkaya taşlar yatay, diğer taraftan diğer tarafa doğru yatay şekilde birbirlerine.
Bu yapıldığı dönemde insan gücü kullanılarak mı yoksa herhangi bir makine ya da aletin gücü kullanılıyor mu?
İnsan gücü makara tekniğiyle toprağın üzerinde sürükleyerek getirdiler ve insan gücü.
Süryani manastır ve kiliselerinin inşaat yapımından tutun da eğitim sistemine kadar birçok şey benzer ve aynı. Daha önceden hani yaptığım kilise ve manastır videolarına dikkat ettiğimizde oradaki görsellerdeki taşların ve mimarinin yapısının benzer olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz hele. Buradaki manastırı da bitirdik. Vallahi 10 numara 5 yıldız. Kesinlikle gelinip görülmesi gereken bir yer ve şu rehber olayı 10 numara olmuş. Şu ana kadar gezdiğim yerlerde ben kültürel ya da tarihi bir yere para verip girdiğimde bu şekilde detaylı ve güzel, hatta soru sorma fırsatı bile veren bir rehber sistemi görmemiştim. Allah'a teşekkür ederiz, ne diyelim. Çok yararlı ve faydalı oldu. Ben takdir ediyorum. Burayı da bitirdik. Yeni denizlere yelken açalım. Hadi bakalım. Oh, sıcak sıcak su içeyim ben. Evet. Müzik eşliğinde neredeyiz? Mardin Midyat arkadaşlar. Yeraltı mağarasına giriyorum şu anda. Yuvarlanmazsam iyi. Dur bakayım şuradan. Hop hop. Vay. Şöyle şöyle yapalım. Dur bakayım saçım çözülüyor.
Kayaya değdirdim de. Oh. Oo, mis. Şu sıcak havalarda serin serin iyi geldi vallahi. Olay bu mu yani? Tavandaki boşluğu lamba asarak değerlendirmişler. Yani şöyle baktığımda duvarlarda hani alçı tarzı işlem yapılmış. Bir de ıslaklık var. Yani kayalarda belli. Bir serinlik, bir ıslaklıktan kaynaklı nem. Bunları görebiliyoruz. Onay verildi. Evet, bugün kilise, manastır derken doydum. <laughs> Daha da gitmem. Geldik konaklara. Konakları gezelim biraz da. Buranın bir kültürel ve tarihsel değerlerine bakalım. Neler göreceğiz, neler bekliyor bizi. Bir tane yeraltı mağarasına girdik. Nemli geldi havası. Normalde hani serin ama ben bu kadar nem beklemiyordum açıkçası. Çünkü daha farklı mağaralarda girdiğimde bu derece yoğun bir nem hissetmemiştim. Ha, belki kapalı ve su kaynaklarına yakın olduğundan da olabilir. Öyle değerlendirdim. Bakacağız. Hadi gelin Mardin'in güzelliklerini keşfedelim. Direkt zirveye oynuyorum. Çıkabildiğim en yüksek yere çıkıp bir an önce çevremde ne var keşfetmek istiyorum. Horoz var. <laughs> Sesini duydum. Ya eski Mardin. Ne demişler? Mardin için bir söz duydum buralarda. Gece gerdanlık, gündüz seyranlık. Yakışır Mardin'e. Hey be. <laughs> Evet, Mardin sokaklarını da açtık ve Mardin'in kültürünü ve tarihini yansıtan başyapıtlarından birine geldik. Konuk evi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir aşağıdan yukarı bakıyorum da o kadar sokağa yürüdükten sonra <laughs> bu kadar merdiveni çıkacağız daha. Şöyle, şuradan şöyle, oradan öyle, buradan böyle, şuradan şöyle ve zirve. Neyse ki müzik, oynak bir müzik de bizi çıkartır yukarıya. <laughs> İlk aşamayı aşmış başarılı biri olarak çıkış yazmışlar, ters yazmışlar bence. Çıkış aşağı tarafa doğru. Hadi bakalım gidelim. Şu güneşin batışını karşılayalım beraber. Of, çok güzel ya. Şimdi önce şu tarafa bir bakalım. Orayı bir turlayalım. Bakalım neler var. Oo, çok güzel. Burada en çok şu hoşuma gitti. Hani yağmur yağmıyor ya uzun zamandır. Bezle gölgelik yapıyorsunuz kendinize. Bir Karadeniz gibi değil. Biz bir gölgelik yapmaya kalksak acaba birkaç saate yağmur yağar mı? Bezi nasıl ıslatmadan <laughs> kullanırızın derdine düşerken burası o yönden çok rahat. Vay be, burası çatı mı? Bildiğin toprak. Bak. Aşağıyı bezle kapatmışlar komple. Oh mis. Akarı yok, kokarı yok. Şuradan bir sıyrılalım. Yukarıya doğru bir yol alalım. Hop. Fotoğraf çekiyorlar buralarda. Yalnız çok sağlam tam bir kişilik yer var. İkinci kişinin yan yana geçebilmesi için iki kişinin de çok fit olması lazım. Neyse ki ben fitim Allah'tan. Ha, şurada bir şey var. Şurayı göstermeden geçmeyeceğim. Şöyle. Burası büyük ihtimal havalandırma kanalı, ferah tutuyor. Mis. Oh. Bir level daha yükseldik. Hoppala, balkonun manzarasına bak. Oh.
Neredeyim ben? Beni nereye getirdiniz? Şu anda dağılmış bir haldeyim. Doğal beyaz su dedikleri bir yer var bu bölgede. Yalnız şu an kaldım ben. Harika. Ayaklarınızın altından su akıyor. Ayaklarınızı suya sokuyorsunuz şöyle. Daha fazla anlatmadan göstereyim. Oh. Mis. Daha ne olsun ya. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Gezdim, tozdum, yoruldum, oturdum. <laughs> Artık dinlenmek vakti benim için. Elimden geldiğince sizlere arkadaşlar yaşadığım ve tecrübe edindiğim şeyleri aktarmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı olur. Ben şimdi ayaklarımı soğuk suya sokarken sizinle de vedalaşayım artık. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlarınızı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Mardin'e bağlı Beyaz Su'dan herkese sağlıklı günler, hoşça kalın diyorum.